Nasıl satayım? Silah yok mu oğlum? Dürbünden başka bir şey yok. Bak adam AVM. Lan! Oğlum illa yumruklayayım mı yani? Ne kafanı döndürüyorsun lan? Öldün işte. Geç diğer oyuna. Herife bak, kafasını döndürüyor bana sağa sola. Yusuf. Kerim hemen şimdi gidiyorum, rushlıyorum, ölüyorum. Ondan sonra geçiyorum onların yanına. Hemen ölüp gidiyorum. Söyle onlara. Ölümüne rushlıyormuş işte Toki'leri. Lan. Sweet. Sweet home. Abi rushladım, hepsini öldürdüm anasını satayım. Tamam kardeşim, geliyorum hemen. Rushladım öleyim diye hepsini öldürdüm anasını satayım bunları. Dur geliyorum yine, az bekleyin dur. Bir şey girin siz. Heh. Tamam, burada öleceğim büyük ihtimal. Ya illa mı buraya geleyim? Lan! Abi ölemiyorum. Ölmeye çalışıyorum, ölemiyorum. Yedi bir tane. Lan vuracaksanız vurun lan. Birisi sıkıyor ona. Nereden sıkıyorsun abi? Ha.
Benim şeyi artık yiyor yiyor ölmüyor lan bu da. Ne dayanıklı bir adammış bu ya. Oğlum. Bak çekemiyorum. Ama uçak aldık. Lan. Şerefsiz. Biz de biliyoruz tabanca sıkmayı. Eşek oğlu eşeğe bak ya Allah bela. Kendine iyi bak. Oğlum yeter bir gelmeyin artık ya. Ölemiyorum kardeşim. <laughs> Elimden gelen her şeyi yaptım ölmek için. Ölemiyorum. Bot bot bunları da değerlendireceksin arada. Dogi dayınız her zaman çok açıkta yeğenim. Dogi dayınız ne zaman cover'dan oynadı?
Çok açıktasın yazmış da. Ben de dedim ki Dogi Dayınız ne zaman cover'dan oynadı? Dogi Dayınız her zaman açıkta da hem alan çok uzak hem adam oradan sıkıyor. Abi benim gitmem lazım. Bu alan öldürür. Net. Ama o da orada manyak gibi sıkıyor. Ne sıkıyor lan öyle? Çok da seri sıkıyor ha. Bak kayaymış lan. Sürülen adam zannettim. Abi gidiyorum alana. Girebilecek miyiz bakalım? Bir de o var. Lan. Oğlum. Lan niye yemiyor? Dünyaları vurdum adamı vuramıyorum. Görüyor musunuz? Sıçtık. Canlar bu arada lütfen henüz takip etmeyen oğlum bir kişi kaldı, Allah kahretmesin ya. Evet. Allah ne yapayım? Koştur koştur alana geldim, bir kişi kaldı. Herkesten birer tane beğeni alırım. Takip etmeyen arkadaşlardan, henüz takipçi olmayan arkadaşlardan da takip etmelerini rica ediyorum. İstirham ediyorum. Sonuncu adam nerede acaba? Evde. Çüz!
Evet, size gelsin chat. Yani daha iyisini yapacaktım aslında ama yok abi, çok uzağa attı alan ve yani yetişemedim yani alana bir türlü. Killerin hepsini kaçırdım yani dolayısıyla. Bu kadar. Bir anası, beş anası satayım. Hile yok. Çok iyi oynadım. Bol malzeme. 13 kill, 1937 hasar. Aslında çok daha fazlasını yapabileceğim ama adam bulamadım. Yani gördüğüm herkesi vurdum. Etrafımdaki herkesi ben öldürdüm. Ama daha adam göremedim yani. Bu kadarını gördüm, bu kadarını öldürdüm yani. Ne yapayım daha yani? Gördüğüm herkesi öldürdüm anasını satayım.